Hepinize merhaba arkadaşlar.
Karanlık Lord Spike.
Doğru diyorsun.
Bugün sizlerle birlikte Lazali'yi izliyoruz.
Karanlık Lord Spike. Doğru doğru. Spike. Çok doğru.
Çünkü bakım odasında, o
Aferin lan. Sen böyle şeyleri bilir miydin ya?
Ara ara ya.
yüzden ben onu çok
Çok iyi, doğru.
Ya bu beş
fazla
Doğru cevap.
dakika boyunca bilemeyeceğim şimdi.
ilgilenmeyeceğim. Ben YouTuber'ları sık sık izlerim böyle.
<laughs> Karanlık Lord Spike doğru. Bul.
Y B J canlı yayında olsaydım Y B J'deydim.
Evet, bu hatta uzaylı.
Uzaylı, uzay boğası.
Evet arkadaşlar, ben şu anda buradayım.
Aynen uzay boğası bu. Uzay boğası. Doğru. Evet.
Şu anda ee, bunu oynuyoruz.
Çalış, didin, uğraş, yarış bir yar, yağmur doğar, güneş,
Bu. Bu arkadaşlar.
Hadi bakayım.
itiş, kakış.
Bak.
Albay Raf.
Al şeyi samuray yap.
Samuray. Samuray Raf.
Samurai Raf.
Samuray yap.
Ama ben pek istemiyorum ya.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, doğru bildik.
Güncelleme geliyor, güncelleme geliyor.
Colette. Pilot Colette arkadaşlar. Pilot Colette.
Ya.
Gördüğünüz gibi canlı yayın bu
Şey mi?
Dur dur.
da.
Ne lan?
Oğlum ne kadar zor lan.
Bir dakika, şurası niye boş?
Evet arkadaşlar,
Burası mı?
Ha, orada niye boş?
bugün Lazali
Kolu kopmuş.
<laughs>
ne? Neyse boş verin.
Ne bu lan?
Boost'u.
Stu mu?
Bilmem.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar ben video atamıyorum.
Ne lan bu?
Kolet mi acaba?
Aa, Colette diyorlar. Evet evet, Colette diyorlar.
Evet arkadaşlar, Pilot Colette
Bilmiyorum ki.
Ben kopya çektim.
çok belli.
Bilemeyeceğimi bildiğim için.
Pilot koleti olabilir. Doğru. Yeni kostüm.
Evet.
Aynen aynen.
Pilot Colette arkadaşlar, bildim.
Kolu kopmuş dediğimiz orası maviymiş ya.
Lu.
Lo lo şık
Şey ya.
Arkadaşlar Lu.
lo.
Aynen.
Şık lo.
Aynen.
Şık lo.
Ama hafiften
Oğlum çok fazla kostüm var oyunda.
Sevgililer gününde geldi kendisi.
çok mini minnacık mister P'yi benzemiyor mu?
Bak hayır anlatamıyorum. Oyunda çok fazla kostüm var.
Gördüm.
Yani belki de yüz elliye yakın kostüm. Daryl.
Abi
Daryl.
Aynen.
Daryl.
Daryl.
Brawl
Yeni şey ya.
Daryl one.
Pass'taki Daryl arkadaşlar.
Yeni yeni.
Daryl one. Evet. Yeni. Doğru diyorsun. Devam. Hadi abi. Çok güzel sıçramış.
Bildik arkadaşlar.
Come on. Bu.
Siyah tavşan peni.
Siyah tavşan peni.
Doğru.
Ben onları
Güven bana.
Doğru doğru.
çok zaten kanıtını gösterdim.
Doğru diyorsun.
Siyah tavşan peni.
Tamam tamam doğru.
Yani çok fazla e, şey yapmıyorum.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Şey bu mister P.
mister P. Ajan mister P.
Ajan Pi.
Ajan P.
mister P.
Ajan Pi.
Sonuç olarak mister P'nin kostümü.
Ajan Pi. Sen nasıl bir oturuş tarzın var lan?
Ben ara yer değiştirmek zorundayım.
Niye?
Boş ver, açıklamam.
<laughs> Seli.
Leon.
Leon.
Seli.
Sally Leon.
Leon.
Leon. Biliyoruz ya. Yapıyoruz bu sporu abi.
Zaten görüntüden belli oluyor arkadaşlar.
Kolay. Çok kolay. Bu arada rekorumuzu kıramadık ya. Çok kötü.
Karanlık. Ah.
Gerçekten üzülüyorum ya böyle olunca.
Brock.
Tam rekor kıracaktık.
Bedava olan Metro Brock.
Brock, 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 Brock.
Retro, retro bro. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sen niye tam cevap veremiyorsun hiçbir zaman?
Ama Brock işte.
Hayır, hiçbir zaman tam cevap veremiyorsun. Çok rezilsin ya.
Ama Brock.
Evet
Skin
Skin.
arkadaşlar.
kostümü.
Kıyafet olarak.
Oo, seksen taş.
Şöyle.
Hadi bakayım.
seksen taş.
Ha, seksen
Ver coşkuyu, seksen taş coşkusunu ver.
Onu mu soruyor lan?
Tabi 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 seksen taş.
Abi ya çok zor bu.
Tabii hepsini aldığın için biliyorum.
Hayır, skin cost diyor. Yani kostümlerin kostüm fiyatı diyor.
Tamam işte hepsini
Ben onu maalesef şey
Tabi tabi. Tabi tabi.
aldığın için biliyorum.
seksen gems.
Evet.
Arkadaşlar.
Bin.
yüz elli.
Bin mordu.
<laughs>
Bin. Bin mor.
otuz.
Bin şey arkadaşlar bu.
Bedava oğlum bu. on bin yıldız puanı.
Bin yıldız gibi. Bir mor yıldız gibi.
Ya ama sana vurmak istemiyorum ama hak ediyorsun ya. Gerçekten özlüyorsun.
Arkadaşlar bir
Tamam.
<laughs>
Ah.
iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Ah.
Aa geldi.
Ah.
Aa!
Ah. Ah.
Hayır.
Ah. Dur dur.
Hayır.
Oyun geldi, oyun geldi, oyun geldi, oyun geldi.
Oğlum ne? Ne alaka?
Arkadaşlar gelmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Aa! Bekçi bir, bekçi bibi, bekçi bibi.
Bekçi bir yakında.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şunun sonuna gel.
Arkadaşlar yok.
Bir saniye, bir saniye. Ne oluyor?
Arkadaşlar geldi diye sevinmiştik
O,
Karakterlerine gir.
ama yok.
oğlum ne oluyor? Karakterler?
kırk beş, kırk beş, kırk beş.
kırk beş karakter. Ne geldi?
kırk beş.
Kupa yolu! Almışız! Almışız, vallahi almışız. Kendiliğinden geldi.
Tamam tamam.
Du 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 du.
Kendinden geldi, kendinden geldi, kendinden geldi, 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 geldi.
Arkadaşlar kendiliğinden gelmiş.
Nerede, nerede, nerede?
Üst.
Oğlum otursana.
Hayır, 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 geldi.
Arkadaşlar gelmiş.
Sütü!
Arkadaşlar gelmiş. Arkadaşlar gelmiş Stu. Arkadaşlar Stu gelmiş. Bakın molası da bitti. Stu'yu deniyoruz arkadaşlar. Stu geliyor. Stu geliyor. Stu geliyor. Stu. İşte bu.
No rest for the wicked.
Ya abi ya neyse. Stu geldi arkadaşlar.
Woo! Let's go.
Kendi hesabımdan deniyorum arkadaşlar. Stu geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Stu geldi. Stu geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika.